Merhabalar. Dün WhatsApp'ta bir iş arkadaşımızın, abimin paylaşımını gördüm. Kızı tıp fakültesini kazanmış. Kendisini tebrik ettim. Ve bugün şunu düşündüm. Meslek seçimi, üniversite seçimi, hayatta alınan kararlar, bu kararların doğruluğu, yanlışlığı. Zaman zaman aile yakınlarım tarafından, dostlarım tarafından hayatın akışı içerisinde karar alma aşamalarında benim de görüşüm soruldu. Veya dinlemek durumunda kaldım bu aşamaları. Ve empati yapmaya çalıştığımda fikir beyan etmekte çok zorlandığımı fark ettim. Ee, yine meslek seçimi özelinde fikirlerimi paylaşayım. Sanırım kişi o aşamaya gelene dek hayata dair, yeteneklerine dair denemeler, deneyimler yapmış olmalı. Yeteneklerinin keşfedilmesine dair bir eğitim sistemi kurgulanmış olmalı. Bu teoride böyle fakat yaşam koşulları böyle gelişmiyor. Ülkelerin ekonomik koşulları böyle gelişmiyor. Annelerin, babaların beklentileri bu şekilde gelişmiyor. Ya bu noktada anne baba arasındaki iletişim, maddi imkanlar çok çok önemli. Kişinin yeteneklerini keşfedebilmesi için, yaşamı deneyimleyebilmesi için ne kadar farklı etkinlikte bedenini ve zihnini denerse hangi alana dair şevkinin fazla olduğunu hissedebilir kişi. Fakat dediğim gibi yaşam koşulları bu şekilde gelişmiyor ve bir şekilde kendinize çıkış yolu olarak formal eğitimin kapısında buluyorsunuz. E, kaydı başlatmadan önce bir sürede şunun üzerine düşündüm. Acaba e, yapay zekanın gelişmesiyle birlikte formal eğitim, üniversite eğitimi nasıl şekillenecek? Yani eğitim sistemi bir şekilde eleme üzerine bilgi biriktirme, beceri geliştirme ve bir eleme sistemi. Her ne kadar adalete dair, hukuka dair insanların umutları zedelenmiş olsa, kırılmış olsa da sanırım tek çıkar yol bu sınava dahil olmak.
Fakat bir yönüyle de şunu düşünüyorum. İnsanların hayat çizgisinde kader, kısmet, şans, artık nasıl adlandırırsanız, talih diyeyim ya da nasıl adlandırırsanız ben bunun ciddi bir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Hele ki Türkiye gibi koşulların çok hızlı değiştiği, gündemin çok hızlı değiştiği bir ülkede. Şu anda mevcutta çalıştığım işimde yıllarca işte hiç kamuya atama yapılmamış, çok çok az yapılmış. Ee, siyasal konjonktürün değişmesiyle birlikte e, atama sayıları artırılmış. Ve bir anda çok çok düşük işte K P S S puanlarıyla rahat koşullarda çalışma imkanına kavuştu birçok kişi. Diğer yandan e, işte bu alanda eğitim alan kişilerden çok daha yüksek puanlarla e, üniversitelere yerleşen, başka branşlarda eğitim alan kişiler çok çok daha rekabetin çetin olduğu, çok çok daha fazla mezun verilen alanlarda <coughs> yollarına devam etmek durumunda kaldılar. Mesleklerini icra edemediler vesaire. Tabii ben bu konuyu sadece hani e, üniversite tercih aşamasında meslek seçimi, üniversite seçimi çerçevesinde düşünmedim. E, yaşamın tüm akışı içerisinde alınan tüm kararlar bir yönüyle de talih, kader bağlamında sonuçlar doğuruyor diye düşünüyorum. Ya tabii ki işte becerilerinizin desteklendiği bir ortamda, sağlıklı bir aile ortamında, sevginin hakim olduğu bir aile ortamında, maddi gücünüz de varsa çok çok daha avantajlısınız. Huzurlu bir çalışma ortamı bulmak için veya seçeneklerinizin fazla olması için çok avantajlısınız. Fakat bu kaydı dinleyenler olacak mı bilmiyorum ancak yani en azından bu noktada bana hak verebileceğinizi düşünüyorum. Bazı insanların talihi yoktur veya talihsizdirler. İşleri rast gitmez. Bazı insanların da çok denk düşer. Zarlar onlar için atılmıştır.
Bu tarz çok örnekle karşılaştım. Prestijli gözükmeyen üniversitelerde, popüler olmayan bölümleri okuyan kişilerin bir şekilde rahat koşullarda, konforlu koşullarda çalışabildiği, daha emek veren, dirsek çürüten kişilerin ise daha huzursuz koşullarda yaşamını sürdüğü. Ya bir abimiz de çocuk yetiştirmeyle alakalı iki kızı vardı. Şey demişti bir gün. Hani e, mutlaka vardır çevrenizde eğitimle alakalı, çocuk yetiştirmeyle alakalı sohbetler yapılırken bazen o kadar derinlere inilir ki detaylar, detaylar. Anlaşılabilir, anne baba olmak da çok zor. Biz biraz geç yola çıktık. İki yaşında bir kızım var. Tekrar o abimize dönüyorum. Şöyle demişti. Ya dürüst olsunlar. Dürüst olsunlar yeterli. En azından benim aklımda böyle kalmış. O kadar samimi gelmişti ki bana. Ve böyle istediğini biliyorum yani samimiyetle böyle istediğini biliyorum. Tabii ki e, o abim kızlarının rahat koşullarda yaşamasını, konforlu koşullarda çalışmasını görmek ister. Fakat hani o söyleminin de slogandan ibaret olmadığını, çok gönülden olduğunu hissetmiştim. Ve o samimiyeti, o gönülden gelen sözleri yıllardır taşıyorum aslında zihnimde, kalbimde. Yani hem bebeğimiz için hem de e, insan olma yolculuğumda, yaşam yolculuğumda bu ifade benim hep yanımda. Aslına bakarsanız e, işte ahlaka dair nitelikleri sahiplenmek, sevgiyi sahiplenmek e, insanı biraz da kırılgan yapıyor. Etkiye açık hale getiriyor. E, ben sevgiyle yetiştirilen, sevginin hakim olduğu bir ailede büyüyen bireylerin e, bu konuda da daha korunaklı ve dayanıklı olabileceklerini düşünüyorum. Yine yakınlarda şöyle bir ifade duymuştum. Ee, hani nedenli zeka kavramına karşılık geliyor bilemiyorum ama zeka da çok boyutlu bu arada.
Mevcut koşullara adapte olabilme yeteneği şeklinde hani genellenmişti orada zeka kavramı. Mevcut koşullara adapte olabilme yeteneği şeklinde. Dediğim gibi zeka çok boyutlu. Fakat ben şimdilik bu tanımı sahiplenmiş olayım. Sevgiyle yetişen çocukların, sevginin hakim olduğu bir aile ortamında yetişen çocukların ben e, yaşam ortamlarına, çalışma ortamlarına daha kolay adapte olabileceklerini düşünüyorum. Ve alacakları eğitimden bağımsız belli bir seviyede hayatta kalabileceklerini düşünüyorum. Meslekleri ne olursa olsun. Ne kadar başarabilirim bilmiyorum ama e, bebeğimle ilgili gelecek hayallerim içerisinde e, odak noktam bu kısım olacak. E, baba kız ilişkisinde benim en önceleyeceğim nokta ifade ettiğim kısım olacak. Sevgiyi ön planda tutma ve ne eğitim alırsan al veya alma. Akademik bir eğitim alma. Alamadın, olmadı, aksadı veya almak istemedin, her neyse. Tekrar ifade etmiş olayım. Zekanın çok çok boyutlu olduğunu düşünüyorum. Ki birçok okumam da o yönde. Yatkınlığı akademik konularda olmayan, belki bedensel, belki sanatsal, belki zanaat, bilemiyorum. Akademik olmak durumunda değil. Fakat kişinin bulunduğu koşul ne olursa olsun, hem karar alma aşamasında hem de başkalarının kararlarına muhatap olduğunda hem hakkını yedirmeden hem de e, üzerine ciddi gerilim almadan bununla başa çıkma, ona ayak uydurabilme yetisi diyeyim. Dediğim gibi sadece e, kritik kararlarla sınırlı değil benim dostlarıma, aile yakınlarıma e, yön verememe, karar tayin edememe ya da kararlarına sağlıklı katkı sunamama huyum diyeyim. Bazen hani satın alma kararlarının öncesinde gelip fikir soruyorlar. Ya abi işte şu arabayı mı alsam bu arabayı mı alsam? Ama oradaki kararsızlığın çok sahici bir kararsızlık olduğunu fark ediyorum yani. Hani ee, arada kalma durumu. Arada kalma durumu. Ve şunu fark ediyorum kendimde. E, kararı almak, alma aşamasındaki e, soru değil de o seçeneklerden herhangi bir tanesini alıp gelseydi o arkadaşım ben ne hissederdim diye düşünüyorum.
Muhtemelen hangi kararı vermiş olursa olsun hayırlı olsun güle güle kullan derdim otomobil örneğinde. Üniversite seçimi de aynı. Bir genç nasıl olursa olsun herhangi bir bölümü yazdıysa bendeki hissiyat hayırlı olsun. Git bakalım gör. Deneyimle. Olmadı mı? Adapte olamadın mı? Tamam, emek verdin. Maddi imkanların, ailenin maddi imkanları belki zorlandı. Veya zorlanmadı, bilemiyorum koşullar nedir. Ama olabilir. Olabilir. Farklı bir karar da alabilirsin. Hani şey de vardır ya, e, yıllarını kaybedeceksin. E, hayata geç atılacaksın. E doğru, bir yanıyla doğru aslında. Geçmiş kayıtlardan birinde hatırlıyorum yine şeyden bahsetmiştim. E, üniversitelerin yaygınlaşması, kontenjanların artması, işte hazırlık sınıfları derken e, bir yılda mezuna kalıp tekrar sınava girmiş olsa kişi belki altı yedi yılını sadece üniversite eğitimi için harcamış oluyor. Ve mezun olduğunda yaygın bir şekilde hiçbir şey bilmemiş oluyor. Mesleğiyle ilgili. Hayatla ilgili değil, mesleğiyle ilgili. Fakat onun kaybettiği altı yedi yılda birçok kişi iş hayatına atılmış ve az çok bir kariyer yapmış oluyor. Mevzunun bu yönünde düşündüğümde işte yine talih ve kader kavramı devreye giriyor. Ailesinde sevgiyle yetişmiş bir çocuk, bir genç, enseyi karartmadan bir şekilde adapte olabiliyor. Tekrar silip başlayabiliyor. Sessizliğimin sebebi, duraksamamın sebebi yaşamın aslında planlardan ne kadar azade olduğuyla alakalı. Mutlaka beklentilerimiz üzerine kendimizi geliştirmemiz, emek vermemiz gerekiyor. Ancak bu emeğe, gayrete eşlik eden bir fikir de şu olmalı.
Yaşamın her anı mucize. Hayatta kalmamız mucize. Ve bir şekilde olanı, gerçekleşeni olması gerektiği için oldu. Olması gerekiyordu, oldu. Şeklinde bir teslimiyet, kabullenme. Böyle ifade ediyorum ama muhtemelen kritik kararların eşiğinde stres altında olması insanların çok doğal. Yıllar geçtiğinde şöyle geriye dönüp bir bakıyor, bak- bakıyorum. Ee, çok yaygın bir şekilde talihin çok belirleyici olduğunu, stres dolu anların çok da bir karşılığı olmadığını, arkadaşlarım, aile yakınlarım herhangi bir konuda karar alma arifesinde fikrimi sorduklarında yaşadığım bu kararsızlıkla bazen de mutlu oluyorum açıkçası. Güzel bir özellik gibi geliyor bana. Çünkü insanların samimi bir şekilde fikirlerinizi sorduğu noktada.